Nereye kaçtı bu ya?
Hayır, beni bebek ve zombi yaptın. Hayır.
Beni dinle artık.
Tamam patron.
Sen gel buraya. Sen küçüksün ya. Bu insanı ye.
Bir saniye.
Çabuk dedim sana.
Tamam. Hemen şuna.
Yeşile dönüştü. <laughs> Öbürkünü de ye. Olamaz. Bunun canı fazladan. Bunun canı fazladan. Yapacak bir şey yok. Gel gidelim. Çabuk. Gel buraya. Bin bu ata. Aa, bu ikimizi de taşıyamaz. Çabuk buradan bir araba çalalım. Hah, bu arabayı çaldım. Çabuk bin gel bu arabaya. Çabuk bin.
Ben skutuya bindim.
Çabuk hastanenin yukarısına git.
Tamam.
Hızlı.
Tamam.
Ay niye bu kadar yavaş gidiyormuş ya bu? Aa, hiç beğenmedim.
Çok hızlı gidiyor patron. Ne yapacağım? Yetişemezsen beni sonsuza kadar yapacağını söyledi. Ne yapacağım?
Çabuk gel dedim sana.
Sonsuza kadar zombi olmak istemiyorum.
Çabuk.
Umarım girmeden yetişeyim. Arabasını park etmiş. Hayır, sonsuza kadar zombi olacağım.
Çabuk gel dedim sana.
Sonsuza kadar bunu dinleyeceğim.
Al bu Grimace Milkshake'i iç. Sen canavar dönüşme. Ben de marketin bunları da altta hazırlamıştım malzemelerden. Bu ilacı da koymuştum. Grimace Milkshake canavarına dönüşecek. Ve zombileri Grimace Milkshake çok sever. Onu patronu gibi görür. Bana hiçbir şey yapamaz. Çünkü ben patronuyum. O markete gitmeyeyim de onun sevdiği bir şeyler alayım. Grimace Milkshake ve Grimace Milkshake. Ona bunu vereceğim. Hadi bakalım. <laughs> Ona vermeyeyim de üstüne biraz daha şuradan zehir alıp katayım. <laughs> Evimden alıp onun evinde zehir koymuştum. Onun evine gidip o zehiri almam lazım. Kapını aç, kapını.
Açılmıyordu. <laughs> Ha, burada benim evim var. Burada da onun evi. Hadi bakalım. O zehiri almam lazım benim. <laughs> Nerede bu ya? Nerede bu? Nerede? Buzdolabında soğuk yok. Yukarıya bakayım. Aha da yastığımın altında. <laughs> Seni buldum. Hemen hastaneye gitmem lazım. Acaba Grimace Shake canavarına döndü mü? <laughs> Burada atım vardı. <laughs> Hemen gideyim de o Grimace Shake canavarını beni patron gibi görsün. Hemen sesimi duyar. Ben ona hemen yalvarırım bir şeylerde. <laughs> Hemen geldim buraya. Atım da kaçtığına göre benden korktu. Grimace Shake.
Efendim patron.
Aa, tamam, aferin, ilk durumu geçti. <laughs> Dur.